Kulak misafir oldu. Madem yörüksün.
Sen bayağı cesursun ya. Ava mava çıktın mı sen yoksa?
Tabii canım. E, bende şey var. Göz göz arpacık.
Aman döküldü cephanelerim, toplayamadım. Cephanem döküldü.
Onu görmüyorum.
Seni çekme olasılığın yüzde kaç?
Ee, Kadın Efeler grubu bundan dört yıl önce kuruldu. Şöyle diyeyim, ben bir doğa yürüyüşü grubu lideriyim. on yıl önce kurulan Fethiye Tabiat Kadınları Doğa Yürüyüşü grubundaki arkadaşlarıma dört yıl önce böyle bir teklifle gittim. Erkek zeybeği öğrenmek, erkek kostümü giyinmek ve böyle bir ekip oluşturma fikrinden bahsettim. Ee, amacım ise e, eskiden Türkiye'deki, Anadolu'daki geçmişten bu zamana kadar fedakar, cefakar, kahraman, vatansever Türk kadınlarını, Nene Hatunları, Kara Fatmaları yad etmek, ruhlarını bu zamanda da yaşadığını hissettirmek, onları anmak ve Anadolu'nun cefakar ve vefakar kadınların her daim olduğunu halkımıza göstermek istedik. Bu Kadın Efeler ekibinin de bu misyonun bir adım olarak kurduk diyelim. De erkek zeybeğini eskiden beri öğrenmek, oynamak istiyordum. Büyük bir sempatim vardı. Erkek zeybeği de efeliği simgeliyor. Efelik de mertlik, dürüstlük, heybet, güç ve vatanseverliği simgelediği için bu duyguları bir şeyde toplamak istedim. Erkek zeybeği bu gücün ifadesi olarak kullandım. dört yıldır, dört yıl boyunca zeybek eğitimi alıyoruz. Bu sene de halk eğitimin desteğiyle tekrar eğitim sürecine tekrar önümüzdeki hafta başlayacağız. Kadromuz tabii ki sezonun başında daha yüksek kalabalık bir kadroyla başlıyoruz. Sezon sonuna doğru bu bir meslek olmadığı için, gönüllü bir şey olduğu için biraz sayımız azalıyor. Şu an altı kişilik bir ekibiz. Bu şekilde haftaya ise tekrar yirmi kişilik bir ekiple çalışmalarımıza devam edeceğiz. Fethiye'deki bütün hemen hemen festivallerde dört yıldır biz sahne alıyoruz. Kültürel faaliyetlerde de. Ee, tabii ki istiyoruz ki tabii şehir dışındaki diğer festivallerde de e, sahne alabilelim. E, bize ya buradaki yerel yönetim ya dışarıdan e, bir şekilde destek gelirse biz de Fethiye'yi gururlu, onurlu şekilde kadın efeler olarak e, Fethiye dışında da temsil etmeyi çok istiyoruz. Hiçbir şey mücadele etmeden elde edilmiyor. İstiyorum ki kadınlarımız ölümle e, ve acıyla anılmasın. Sadece ölüm ve acı haberleri yayınlanmasın.
Ben Özgür Karaca, Kadın Efe olarak, gönüllü olarak buradayım.
Her zaman kadın efe olarak yani cesur, güçlü, kuvvetli ve kadın efeliğin, efelerin arkasında sağlam, dimdik duran kadınlar olarak buradayız.